Bulut.
Şu çocuklar yiyemiyor.
Onlara da koyarız, şeylerden var ya. Açın öyle.
Neredeydi?
Ha, çöp şeyin içinde, şu çuvalın içinde çöpler. Şu evet. Ha? Ha kaşık evet. Ha kaşık onun kenarında, çantanın kenarında.
Dur anne dur. Bir karıştırayım. Niye geldiniz buraya siz?
Bugün pazar, teşekkür ediyorum Semra ve Selma hanımefendiye.